Bu kadının gözlüğü sıradan bir gözlük değildi. Gözlük karşısındaki her şeyi üç boyutlu olarak tarayabilen özel bir teknolojiye sahipti. Kadın paha biçilmez kolyeyi taradı ve 3D verisini ekibine gönderdi. Ekip görüntüyü alır almaz zirkonya adlı ucuz ama parlak bir metal kullanarak kolyenin birebir kopyasını 3 boyutlu yazıcıyla üretti. Asıl hedefleri o kolyenin üzerinde yer alan milyarlarca dolar değerindeki elmaslardı. O akşam ünlü oyuncu Anne orijinal kolyeyi takarak büyük bir davete katıldı. Sofrasına oturduğunda aşçı kılığındaki bir ekip üyesi gizlice siyah, yoğun bir sıvıyı Anne'in yemeğine karıştırdı. Ardından yemeği bir garsona teslim etti. Garson da hiçbir şeyden habersiz şekilde o tabağı Anne'in masasına götürdü. Anne yemeğine bir şey karıştırıldığından habersizdi ve iştahla yemeye başladı. Fakat birkaç dakika içinde fenalaştı ve hızla tuvalete koştu. Bu sırada başka bir ekip üyesi kadınlar tuvaletindeki tüm kabinleri içeriden kilitledi. Yalnızca en sondakini açık bıraktı. Tuvaletin önünde Lucy adında bir kadın bekliyordu. Anne içeri girdiğinde Lucy güvenlik görevlilerini durdurdu. "Bu kadınlar tuvaleti, içeri giremezsiniz." Mecburen dışarıda beklediler. Annenin durumu içeride çok kötüydü. Sürekli kusuyordu. O anda başka bir kadın içeri girdi. Endişeli bir tavırla anneye yardım etmeye çalışıyor gibi davrandı. Ancak aslında gizlice onun boynundaki kolyeyi çıkardı. Anne hiçbir şey fark etmedi. Kadın kolyeyi aldıktan hemen sonra telsizle ekibini bilgilendirdi. Bu sırada başka bir ekip üyesi garsona yemeği mutfağa geri götürmesini söyledi. Koridorda yürürken kasten garsona çarptı. Böylece garson güvenlik kamerası olmayan bir noktada durdu. O esnada tuvaletten çıkan kadın sessizce gerçek kolyeyi tabağın içine bıraktı. Garson hiçbir şey anlamadan tabağı alıp mutfağa götürdü. Orada başka bir ekip üyesi tabağı devraldı, kolyeyi yıkadı ve kimse görmeden cebine koydu. Ardından tuvalete gidip kapıyı içeriden kilitledi. İçeride kolyeyi küçük parçalara ayırdı. Bu sırada anne tuvaletten çıktı. Güvenlik kolyenin artık boynunda olmadığını fark etti. Hemen tuvaleti aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Milyarlarca dolar değerindeki o ünlü kolye kayıptı. Haber kısa sürede tüm salona yayıldı. Güvenlik görevlileri herkesi sıkı bir şekilde aramaya başladı. O anda ekip dikkatleri dağıtmak için ikinci bir plan devreye soktu. Ekipten biri lavabodan sahte kolyeyi çıkarıp yüksek sesle bağırdı. "İşte burada, kolyeyi buldum." Güvenlik hemen oraya koştu ve inceleme yaptı. Ancak hiçbir anormallik bulamayınca durumu kapattılar ve salonu serbest bıraktılar. İnsanlar çıkışa yönelince ekip üyeleri fırsatı değerlendirip sessizce birbirlerinin yanına geldiler. Gerçek elmasların küçük parçalarını birbirleri arasında paylaştılar. Kimi elmasları bileklik içine gizledi, kimi küpeye, kimi yeni bir kolyeye dönüştürdü. Ve böylece ekip kusursuz bir soygunu başarıyla tamamladı. Peki ya sen? Hiç değerli bir şey çaldın mı?